Hadi be Engin. Üf, açmıyor. İşi var herhalde.
Avukat hanım mı?
Hı hı. Bu kaçıncı araması bu akşam?
Niye açmıyorsun?
Sırası değil, işimiz var.
Açsaydın usta. Tabii sen bilirsin de bu saatte aradığına göre önemlidir belki, ne bileyim. <laughs>
Önemli tabii, önemli olmaz mı? Baba oluyoruz.
Ne?
Hadi canım. <laughs>
Konuşmamız gerekiyor. Bak lütfen yanlış anlama beni. Seni sıkıştırmak değil niyetim. Ama senin de ne düşündüğünü, hislerini bilmek istiyorum.
Haklısın. Başak, biliyorum.
Engin, bak biliyorum aynı anda çok kötü bir haber aldın. Sevdiğin insanlar can derdine düştü. Gitmek zorundaydın tabii. Seni hiç suçlamıyorum. Ama ne hissettiğini bilmem lazım.
Anladım. Ve bu konuda hissettiğim tek şey mutluluk.
Sahi mi?
Sahi tabii. Sen bana hayatımın en güzel haberini verdin Başak. Berbat bir zamanlama oldu, farkındayım. Ama sen de beni anla. Rıza Baba ile ailesi o durumdayken nasıl sevinebilirdim? Ama emin ol, sevinecek daha çok zamanımız olacak.
Yani mutlusun. <sighs> Aşkım ya, o kadar sevindim ki.
Tabii mutluyum. Hem de çok. Ama ne olur bana biraz izin ver. Emin ol, üzerime düşeni yapacağım. Seni çok mutlu edeceğim. Babanı bile ikna edeceğim.
Ya aşkım, sen babamın kafana takma. Hatta onu istediğin kadar kızdırabilirsin. Torunu olunca zaten hepsini unutacaktır. Biz çok mutlu olacağız. Söz değil mi?
Söz. Bakın, yardımınıza ihtiyacım var.
Tamam, hangi konuda?
İşle ilgili bir durum değil. Özel bir durum. Ve bu konuşmanın kesinlikle aramızda kalmasını istiyorum.
Ben anladım galiba. Başak'la ilgili sanırım.
Aa, nereden bildin?
Ya tahmin ettim ve doğru bildim galiba.
Evet, evet doğru bildin.
<laughs> Sahiden mi müdürüm? Tebrik ederim.
Şimdi tebrik faslını biraz boş verelim de benim bir an önce yüzük almam lazım. Ve ben bu işten hiç anlamam.
Tamam, biz yardım ederiz size müdürüm.
Sağ olun. Ama bakın lütfen kimseye söylemek yok. Yani şimdilik en azından. Anlaştık mı?
Anlaştık müdürüm.
Anlaştık, anlaştık.
Peki o zaman. Haydi gidip bir kuyumcu bulalım da bitsin bu iş.
Bu kadar çabuk mu müdürüm?
Galiba. <laughs>
Bu akşam mı?
Evet, olmaz mı? Babandan izin alabilirsin herhalde.
İzin almama gerek yok Engin'cim.
Emin misin? İstersen ben konuşayım babanla.
Ya yok canım ya. Durduk yere savaş çıkmasın şimdi. Hem hayırdır, nereden çıktı bu yemek?
Çoktandır baş başa kalmamıştık. Fena olmaz değil mi?
Deli misin? Şahane olur tabii. Pardon canım, şuna bakayım. Alo. Ya, bu akşam mı? <sighs> Hay Allah. Çok mu acil? Peki, gelirim tamam. Haberleşiriz. Engin ya.
Ne oldu?
İşim çıktı.
Hayda, tam da plan yapmıştık.
Ya haklısın ama ne yapayım? Bir müvekkilim için Poyrazköy'e gitmem lazım. Neresi olduğunu bile bilmiyorum ki. Acil bir durummuş galiba. Yemeği yarın alsak? Hı?
Bilmem, bakarız artık. Neyse hadi, sana kolay gelsin.
Engin, yapma böyle ya. Engin, söz veriyorum telafi edeceğim. Ne oluyor ya?
Beğendin mi sürprizimi?
Engin, ne işin var senin burada?
Seni bekliyorum. Yemekler soğudu, bir türlü gelemedin.
Ya inanmıyorum sana. Bunların hepsi, bütün hazırlık benim için mi?
Beğendin mi?
Beğenmez miyim? Her şey şahane.
Sen de öylesin.
Beni daha ne kadar şaşırtacaksın acaba Engin Balkan?
Ben şaşırmanı istemiyorum artık.
Anlamadım.
Bana alış istiyorum. Şaşırma. Beni en iyi sen bil. Tanı istiyorum. Bir şey olsun, beni kimse anlamasın. Bir tek sen gözümün içine bak. Anla istiyorum. İnan istiyorum bana, bize. Bu hayatta ne olursa olsun ben gözüm kapalı bileyim ki Başak var. O benimle. O beni hiçbir zaman bırakmaz.
Bırakmam.
Ben de seni bırakmam Başak.
Bu hayat ikimizin hayatı olsun mu bundan sonra? Ha? <laughs> Hatta üçümüzün. Benimle evlenir misin?
Canım.
Canım.
Evet.
Elini ver o zaman. <laughs> Canım.
Bunlar da ne? <laughs>
<laughs> Bir tanemsin sen benim.
Çok güzel ya.
Beğendin mi?